Arkadaşlar merhaba, bugün kupa kasarken metadaki en iyi Mega Şövalye destesini kullanacağız. Bu destenin içinde evrimli yarasalar var. Evrimli yarasaları çok fazla destede görmüyoruz. Bu yüzden bence önemli bir deste. Hemen deneyelim bunu. Evet, rakibimizi bulduk. Bununla daha önce denk gelmiştim ama ne oynadığını bilmiyorum. Bakalım. Şöyle bir madenciyle başlayabilirim. Klasik bir hamle zaten. Balıkçı. Ona çarpma atalım. Galiba Kraliyet Devi ilk aklıma gelen deste bu oldu. Bölüyorum çünkü muhtemelen Tomruğu veya Varili vardır.
Kneel, numbskulls.
O küçük prens. Evet, ben attığımda vurmuyor diyecektim. Demek ki birazcık arkadan atmak lazımmış ki iki tarafı da vursun.
Bold.
Yarası atmadım. Haydut zaten temizledi. Vurmasına izin verdi. Çok garip. Şöyle bir deneme yapalım. Tamam, duvar yıkıcıları... Aa, çarpma mı? Kraliyet Devi destesinde çarpmayı pek fazla görmeyiz. Pek fazla değil, hatta hiç görmeyiz. Çok ilginç. Elektro ruh yerine çarpma mı aldın acaba? Yani bana pek mantıklı gelmedi ama demek ki öyle yapmış. Vardır bir bildiği.
What up? Future King over here.
Hızlı oynamayacağım. Arkadan yavaşça çıkalım. O hayduta izin verir mi?
Kneel, numbskulls.
Vermedi. Mega Şövalye'yi burada gönderebilirim. Ama önce şöyle bir yarasa. Tamam, atmayacağım. Bekleyelim. Bizim küçük prens ölmesin yeterli. Ama çarpması olması cidden sinir bozucu. Çünkü e, böyle eşleşmelerde en önemli kartım yarasa oluyordu. İşte elektro ruhun vurulması için varil falan atıyordum bazen. Ama şimdi çarpma olunca mecburen tutamıyoruz yarasayla. Yani işimize yaramıyor yarasa.
Kneel, numbskulls.
İlla o espri yapacağım. Kaçarı yok. Haydut. Vurun bir taneniz. Çok iyi. Haydut sen de vur. Aslanım benim. Şimdi güzel bir defans lazım.
Future King over here.
Yeteneği bastım.
Warned you.
Kraliyet devini ittiremedik ama olsun. Hala hasarda öndeyiz. Hızlı bir atak deniyorum. Vurun. Of, çok iyi. Tamam, altı yüze kadar indirdik ama oradan e, kraliyet devi evrimli. O yüzden dikkatli olmak lazım.
Tamam, şöyle hemen bir atak deniyorum. Yetenek basmam lazım. Hadi be, sağ tarafı savundu. Ben de savunabilir miyim? Savundum. üç yüz elli yedi kaldı. Şöyle soldan da baskı yapalım. Madenciyi tutamasın. Tamam, şöyle bir çarpma. Hadi madenci. Evet, bir tane daha madenciye bitiyor. Umarım tutturamaz. Elinde kartı da olmaması lazım. Evet, kazandık. Güzel maçtı. Hemen bir sonraki maça doğru geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Rozetlerinde ve isminde sıkıntı yok da flaması birazcık insanı geriyor. Acaba o flama nerede gelmişti? Özel teklif olarak mı yoksa flama paketinde mi? Hatırlamıyorum. Bende yok çünkü. Burada Mega Şövalye ile başlayabilirim. Acaba elektro dev mi? Umarım değildir. Tamam, burada bekleyeceğim birazcık. Havan mı? Atıcı ve havan ilginç. At, aa gitti, küçük prense vurdu. Tamam, oradan havana da zıplarsın. Paket mi? Bu ne garip bir deste. Meta'da iyice çok farklı desteler çıkmaya başladı. Artık normal destelerden eser yok. Şöyle duvar yıkıcıyı atardım ama kasırga mı? Ya havan oynuyorsun, niye kasırgan var? Bir de elektrodev çıkart, oldu olacak. Hiç şaşırmayayım. Çok garip bir destesi var. Şöyle çarpma atacağım. Kuş sen de gidip köprüde mi kaldın cidden? Evet, birazcık kötü <laughs> başlamış olabiliriz. Gerçi yok, duvar yıkıcılar vurmadı. Şöyle bir haydut atalım. Bir de madenci sallayalım. Eğer atıcı gelirse indirsinler. Evet, pek istediğim gibi olmadı ama olsun. Biraz bekleyeceğim. Burada Mega Şövalye çıkartmaya gerek yok. Sadece varil atarak da savunabilirim. Hem zaten köprüyü geçti. Tamam, tekrar şöyle Küçük Prens önden gitsin bu sefer.
Excuse me, don't you know who I am?
Zehri de varmış. Vurun bir taneniz. Ah be. Tamam, yine şöyle varili göndererek yumurtayı alalım. Yani aslında bize göre çok da iyi bir eşleşme değil ama paketi vardı. Oraya atmış. Hadi haydut. Ama savundu.
Çok garip bir eşleşme. Nasıl yeneceğiz bunu bilmiyorum. Defansını geçmemiz çok zor. Büyük büyü de olmadığı için kuşa müdahale edemiyoruz. Şöyle atacağım. Tamam, haydut da onu tutacağız. Yetenek basalım. Atıcı vurma da. İki tane vurdu. Şimdi sağdan saldırma vakti. Paketini de oraya attı. Hadi duvar yıkıcılar. Çarpmayı da gönderdim. Çok güzel. Vurun artık. Bak ya, yine havanla tuttu. Yok abi, imkansız gibi. Paketi var gerçi. At hemen. İyi güzel. Vurun bir taneniz. Çok iyi. Sonunda. İki saattir deniyorum. Bir tane vuruş yapabildik. Hasarda farkı açmamız lazım. Çünkü eğer böyle giderse bu eleman zehir ata ata kazanır. Ki şeyden de korkuyorum. Atıcı ve kasırga ile birlikte atıcının kuleye vurmasından. O da çok tehlikeli. Şu anda full defansa yattığı için o da olabilir. Evet, mesela zehrini çok boş attı. Ama cezalandıramıyorum çünkü rakibin kartlarını alamıyoruz zaten. Evet, şu an umarım bir tane daha havan gelmez. Şöyle bir varil atacağım. Çok basit bir zehir attı yine. İki tane zehir çevirdi kaşla göz arasında. Ve bir şey yapamadık. Umarım Mega Şövalye ona zıplar. Atıcıyı orada tutmam lazım. Hadi, çok güzel. Atıcı kuleye vur. Atıcı diyorum, Mega Şövalye. Biraz daha mı vursan acaba? Bu yetmez sanki. Bir tane daha dokun. Ama kuleye değmedi zaten. Tamam, her neyse. Şöyle bir Mega Şövalye. Zıpla onlara. Tamam, havan sakın kuleye atma. Zehir geldi. Son otuz saniye kaldı. Haydut vuramadı. Hadi ama. Atıcı öl artık. Of, yine savundu. Hasar da önde bir de. Eyvah. Tamam, şöyle bir tane daha maden çevirsem harika olur. Çevirdim. Kasırga atama. Eyvah. Çarpma. Kazandık. Oha, bunu kazanmayı hiç beklemiyordum. Çarpma sayesinde mi kazandık? Evet, cidden. O çarpmayı atamasak kaybediyormuşuz. Harika maçtı. yirmi yedi kupa. Devam edelim hemen bir sonraki maça. Evet, rakibimizi bulduk. İkidir böyle ucu ucuna maçlar kazanıyoruz. Bakalım bu maç nasıl geçecek. Rakibin klanı da full counter B M. Yanlış anlamadıysam rakipler ona anti olmasına rağmen yenildikten sonra emoji yemiş.
Bakalım cidden öyle mi? Tamam, şöyle çarpma atalım. Haydut kulede. Oklarını da attı. Birazcık hatalı oynadı sanki. Bir tanesi evet vurdu. Bayağı güzel başladık. O da Mega Şövalye sanırım ama birazcık farklı bizden destesi. Aslında rakipte dikkat etmemiz gereken tek kart bence minyonlar. Çünkü e, bizde oklar yok. Çarpmaya da ölmüyorlar bildiğiniz gibi. Hızlı bir atakta yakalarsa minyonlara kule veriliyor. Çok başıma gelmişti. O yüzden dikkatli oynamak lazım.
Doing it for the fam.
Burayı desteklemeyeceğim. Bir şey atarsa tamam, madenci. Duvar yıkıcıyı niye attın? Neyse, yetenek basarak zaten halledeceğim.
You asked for it.
Çok saçma bir duvar yıkıcı. Bana iki iksir hediye etti adeta. Şöyle yarasalarla destekleyelim. Tamam, biraz vursun. Çok güzel. İşte şimdi minyonları atabilir bence. Ama atmadı. Çok fazla emoji atıyor. Birazcık sinirlendi galiba. Tamam, şöyle bir atak daha yapalım. Oraya bir çarpma atalım. Tamam, bir tane yarasa kuleye vuruyor. Neredeyse aldık sayılır. Henüz rakipten bir atak görmedik sağlam şekilde diyecektim. Böyle de görmeyi beklemezdim. Köprüden Mega Şövalye yakışmadı. Yetenek basalım. Tamam, şöyle bir yarasa. Duvarı atalım. Çok kötü oynuyorsun. Üstüne emoji attığın için daha da sinir bozucu. Şöyle attım çarpmayı da. O minyonları destekleme sakın. Sen böyle durur musun? Durmazsın. Şöyle bir tane daha madenci göndereceğim. Bak minyonlar kuleye gitti. Neyse vursunlar. Madenci al artık orayı. Gerçi bende de hata var. Sağ tarafa doğru attım. Sağdaki kule de vurdu. Tamam, şöyle Mega Şövalye'yi göndereceğim. Bir çarpma atalım. Güzel, minyonlarını aldık. Temiz de defans yaptık. E artık sal bence. Bak gitti aynı yerden attı. Sağdan da destekleyeyim ben burayı. Zaten sağ tarafı alıyoruz. Çarpma atalım. Kazandık. Güzel maçtı. Sol tarafı almayı beklerken sağ tarafı aldık. Evrimli yarasalar bayağı güçlüymüş.
Videomuzun da sonuna geldik. Umarım keyif alarak izlediğiniz bir video olmuştur. Bu desteği çok beğendim. Evrimli yarasalar aslında en kötü evrim ama bazen iş yapabiliyor demek ki. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.